Hepinize 7 Nisan Salı gününden merhaba. Bugün bir garip haldeyim. O yüzden videoya da bu yansıyabilir. Şey yapmayın lütfen. Biraz yüzüm gözüm şişti açıkçası. Günlük rutin şeylerden olabilir diye düşünüyorum. Şimdi gelelim günün etkisine. Bugün Ay Terazi burcunda ilerliyor. Peki Ay Terazi burcunda ilerlerken bize neler getirirdi? Biraz bunları hatırlayalım isterseniz. Ay biraz Terazi burcunda ilerlerken burada yalnız olmayı tercih etmediğimiz bir ilişki enerjide oluruz. Biraz daha ilişki odaklı oluruz ama buradaki ilişki odaklı olmak demek sadece özel anlamlı bir ilişkiden bahsetmiyorum. Etrafımızda birileri olsun, onlarla sosyallik içerisinde olalım, konuşalım, edelim, bir şeyler paylaşalım isteği tema olarak biraz daha fazla ön planda olacaktır. Sevmek, sevilmek isteğimiz çok daha fazla kendini gösterecektir. Biraz daha kendimizi çekici hissettiğimiz bir ruh halinde olabiliriz. Güzelleşmek, estetiksel anlamda bir şeyler yapmak, saçımızı boyamak, kaşımızı gözümüzle oynamak, boyamak gibi kendimizde de bazı değişiklikler yaratabileceğimiz, gardırobumuzu değiştirebiliriz. Hoşumuza giden yeni bir şeyler alabiliriz gibi böyle bir süreci de kendini getirecektir. Yalnız biraz dengesizlik durumu söz konusu olacaktır. Özellikle duygusal ve ruhsal anlamda kendimizi dengesiz hissedebiliriz. Dengemizi bulmak için burada sürekli bir zaten hani denge arayışı, uyum arayışı içerisinde de olacağımız bir süreçte olacağız. Venüs sanatın burcudur. Ay Venüs'teyken biz biraz daha sanatsal temalara da çekilebiliriz. Tiyatro izlemek, gitmek demiyorum farkındaysanız. Çünkü evde kal Türkiye alanını koru sloganı ile ilerlediğimiz bu süreçte çok da hani gitmek kelimesini değil ama internet üzerinden, sosyal medya üzerinden bir şeyler izlemek, film izlemek, konserlere dahil olmak online olarak, müzik dinlemek, resim yapmak, el beceriniz varsa el becerisiyle ilgili bir şeyler yapmak gibi bu süreç içerisinde olabilirsiniz. Terazi iletişimci bir burçtur ve Ay terazideyken biz biraz daha iletişim odaklı olabileceğimiz gibi aynı zamanda daha diplomatik, daha adil, tarafsız ama hayata renkli bakan, neşeli tarafından bakan, tartışmayı sever ama bu bir patırtı kütürtülü tartışma değil, daha dengeli fikir alışverişi içerisinde bulunduğumuz bir tartışma içerisinde olacağımız bir enerjiyi de çalıştıracaktır. Ay terazideyken Burada aşk çok güzel başlar, çok da güzel yaşanır. Kendini sevgiye adamak vardır bir kere, aşka adamak vardır. Her şeyi paylaşabilecek ruh güzelliği ararız Ay terazideyken. O yüzden bu süreçte başlayan ilişkilerin temasında paylaşım olduğu gibi ruh güzelliği, sevgi, barış ve uyum, ahenk de olacaktır açıkçası bu 2,5-3 günlük süreçte. Biz bu duyguları biraz daha yoğun bir şekilde yaşıyor olacağız. Günün genelinde sonrasında daha doğrusu ayın önce bir Satürn'le sonra Venüs'le ve Mars'la yapacak olduğu olumlu açılar var. Üçgen atacak, üçgen açı dediğimiz olumlu açılar var. Ve bununla beraber de biz biraz daha kendimizi harekete geçme enerjisini hissedeceğiz. Uyumlu, huzurlu, karşımızdakine güvenen, ilişkilerinde kendimizi hem güvende hissettiğimiz hem iletişimsel anlamda da o dengeyi kurarak ilerlediğimiz bir süreçte olabileceğiz. Dişi özelliklerimizi biraz daha sergileyebileceğiz. Özellikle ayın Venüs'te yapacak olduğu açıyla beraber sanatsal becerilerimizi ortaya koymak, bunlarla ilgili hayatımızda bir şeyler yapmak adına harekete geçmek enerjisini de çalıştıracaktır. Biraz nabza göre şerbet de verebileceğiz aynı zamanda. Özellikle ayın Mars'la yapacak olduğu o görünüm biraz nabza göre şerbet vermeyi de tetikleyecek bugün için. Aslında bugünün genel enerjisine bakacak olursak nabza göre şerbet vermemiz gerektiğinin vurgusu var. Birazdan geleceğim ona zaten. Kurduğumuz ilişkilerde biraz daha becerikli, harekete geçebilen, belki karşı tarafın cesaretlendirilmesi gerekiyorsa bu cesareti ona verebileceğimiz tarzda bir ilerleme içerisinde olabileceğiz. Hislerimizle mantığımız çelişmeyecek en azından sabahın ilk saatleri diliminde. Duygularımızı daha güçlü ortaya koyabileceğimiz bir süreçte olabileceğiz. Edindiğimiz tecrübelerle temkinli, sağduyulu bir ilerleme içerisinde olabiliriz. Bir kere sabır ve dayanıklılığımız ölçülecek sabahın ilk saatlerinde ama günün genelinde aslında sabır, dayanıklılık, tahammül edebilme durumumuz biraz test edilecek açıkçası. Hayatınızın her alanıyla ilgili olabilir bu. Sadece tek bir alana bağlı kalmayın lütfen. Sadece özel anlamda ilişkileriniz değil, para anlamında, kariyer anlamında, çalışma hayatınızda, ev hayatınızda, çocuklarınızla, ilişkilerinizde, arkadaşlıklarınızda aklınıza gelebilecek her durum ve koşulla ilgili böyle bir tahammülünüzün ölçüldüğü bir süreç içerisinde olacağız gibi görünüyor bugün.
Biraz daha farkındalıkta olduğumuz bir saat dilimi içerisinde olacağız ama öğleden sonrası için çok dikkat etmemiz gereken sürece giriyor olacağız. Çünkü Mars, Uranüs arasındaki olumsuz açı kesinleşecek, kendini göstermeye, enerjisini daha yoğun bir şekilde hissettirmeye başlayacak açıkçası. Patlayıcı bir enerji, sert bir enerji, agresiflik, çatışma durumu söz konusu olabilir. Kavgalara çekilebiliriz. Evde yaşanabilecek, özellikle Uranüs işin içinde olduğu için elektronik aletlerinize dikkat edin. Sigortanızın atması, televizyonunuzun, bilgisayarınızın, telefonunuzun arızaya geçmesi gibi elektronik aletlerde böyle bir arıza durumu söz konusu olabilir. Yangın demektir. Mars, Uranüs açısı biraz yangın demektir. Evde yaşanabilecek bu elektronik ya da sigortadan kaynaklı yaşanabilecek yangınlara dikkat. Ev işlerindeki sakarlıklara, ev içindeki sakarlıklara, kazalara dikkat gibi etkiler bizimle olacak. Bugün biraz kriz yaratan ve sarsıcı durumlarla karşılaşabiliriz. Bu durumların hayatımızda yer alma durumu söz konusu olabilir. Gergin olacağız ilişkilerimizde. Her türlü ilişkinize yansıyabilir bu. Yani burada açıkçası dengede kalmak ve dengeli bir ilerleme içerisinde olmamız gerekecektir. Çünkü Mars Kova'da, Uranüs Boğa'da, Boğa ve Kova burçları sizin natal haritanızda hangi alanınızı, hangi ev alanınızı etkiliyorsa, hangi ev alanınızdan geçiyorsa işte bu olumsuz açıda bu hayat alanlarınızı etkileyecek gibi görülüyor. Risk almaktan korkmayacağız ama burada çok da riskli işlere girmememiz gerektiğinin işaretini veriyor. Çünkü gözü kara demek aslında Mars ve Uranüs arasındaki bu açı. Gözü kara, hiçbir şeyi düşünmeden, riskleri ölçüp biçmeden bir hareket etme eğiliminde olmamızın sonrasında bize doğuracak olduğu ya da sonucunda çıkacak olan sıkıntılar durumu söz konusu olabilir. Sinirlerimizi yatıştırmak için biraz gevşeme ihtiyacımız olacak. O yüzden bugün bol bol meditasyon yapın, dua edin, kendi içinizde kalın. Kendi iç dünyanızdaki o dengeyi bulmaya çalışın lütfen. Sabırsız, gergin, sinirli, çatışmaya hazır, kavgaya hazır o ruh halimiz biraz fazla ön plana çıkacak. Bağımsızlık isteyeceğiz zaten açıkçası. İlişkilerde bağımsız, evlilikte bağımsız, arkadaşlıklarda bağımsız. Beni rahat bırak. Yani enerji bu. Beni rahat bırak enerjisinde olabiliriz. O yüzden hani bu yüksek enerjiyi biraz dengelemek ve dengede kalarak bir ilerleme içerisinde olmanın da faydasını görebileceğimiz şekilde olumlu çalıştırmamız gerektiğinin vurgusunu yapacaktır. Kendimizi kontrol etmek zorundayız. Yani aslında bu haftanın genelinde etkili olacak olan bu enerji bizim bu hafta çok dikkatli olmamız gerektiğini Ve bu dikkat ederek ilerlemeyle beraber kendimizi kontrol etmemiz gerektiğini, gereksiz gerginliklerden, çatışmalardan, kavgalardan uzak durmamız gerektiğini, çünkü sonucunda ilişkilerimizin zedelenmesi, yara alması, hatta ayrılıkların, kopuşların yaşanabileceği bir tatsız durumların olacağına işaret ediyor. Evet, dip dibeyiz. Haklısınız. Yani özel alanımız kalmadı şu durumda ama sabır. Tabii ki bunların hepsi geçecek, her şey düzelecek. Ama bu süreçte karşılıklı olarak empati kurmak, anlayışla yaklaşmak faydamıza olacaktır diye düşünüyorum açıkçası. Şimdilik benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı ve bir beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.